Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle eylemler, yani bir diğer adıyla fiiller konusunu işliyoruz. Ne demektir eylemler, fiiller, nerelerde kullanılırlar, cümle içinde nasıl tespit edebiliriz? Bunları öğreniyoruz sevgili çocuklar. Eylem ne demekmiş? Varlıkların yaptığı işi, oluşu, hareketi bildiren kelimelere biz eylem yani fiil diyoruz sevgili çocuklar. Nedir bu işler, oluşlar, hareketler? Biz yaptığımız eylemleri, yani koşmak, yürümek, oynamak, zıplamak, aklınıza gelebilecek her aktiviteye biz eylem diyoruz. Yani yaptığımız işlere, yaptığımız hareketlere biz eylem diyoruz sevgili çocuklar. Bakın çocuklar, burada bir kuralımız var. Eylemleri tespit edebilmek için sözcüklerin sonuna mek ya da mak ekini getirebiliyoruz. Nasıl getiriyoruz? Mesela örneğimizde kitap oku. Kitap okumak bir eylem mi? Evet. Bakın oku kelime kökünün yanına mak ekini getirdiğimizde anlamlı bir kelime oluyor mu? Evet. O zaman kitap okumak bizim için bir eylem. Zaten kitap okumak bir iş yapmak değil mi? Buradan da eylem olduğunu anlayabiliriz. Ama hiç anlayamıyorsak o zaman hemen kelimemizin sonuna mak ekini getiriyoruz. Eğer anlamlı oluyorsa o zaman bu bizim için bir eylem, bir fiildir sevgili çocuklar. Aynı şekilde resim çizmek. Zaten resim çizmek bir iş yapmaktır. O yüzden bir eylemdir. Ama yine tespit edebilmek için ve emin olabilmek için çizin yanına mek ekini getirdik. Çizmek anlamlı bir kelime mi? Evet, anlamlı. O zaman resim çizmek de bizim için bir eylemdir sevgili çocuklar. Bakın burada mekmak ekini getirdiğimiz bir sözcük anlamsız olmuş. Nedir o sözcük? Uyku. Uykunun yanına mak ya da mek getirdiğimizde anlamlı oluyor mu? Birleştirelim. Uykumak. Uykumak kelimesi anlamlı olmaz sevgili çocuklar. Çünkü uyku bir fiil ya da eylem değildir. Uyku bir isimdir. İsim olduğu için de mekmak getirdiğimizde cümlemiz anlamsız, kelimemiz anlamsız oldu. Ama bir altındaki örneğe bakın, uyu. Uyu kelimesinin yanına mak ekini getirdiğimizde uyumak. Bu anlamlı mı peki? Evet, uyumak kelimesi anlamlı. Zaten uyumak da bir iş yapmak olduğu için, yani uyuyoruz, bir eylem gerçekleştiriyoruz. O yüzden bu da bizim için bir fiildir ya da eylemdir sevgili çocuklar. Bunun ayrımını yapabilmek için mek ya da mak eklerinden faydalanabilirsiniz.
Bir diğer konumuz da fiillerle alakalı zamanlar sevgili çocuklar. Fiillerde üç tane temel zaman bulunur. Nedir bu zamanlar? Geçmiş zaman, geçmiş olaylar, geçmiş eylemler. Ve şimdiki zaman, şu anda yaşanan olaylar, şu andaki eylemler. Bir de gelecek zaman. Gelecek zaman ne demek? Henüz gerçekleşmemiş, gerçekleşecek olan eylemlerden bahsettiğimiz üç tane temel zamanımız var. Gelin örneklerle bu konuyu daha iyi anlayalım. Bakın, dün karnemizi aldık. Dün zaten geçmiş bir zaman mı? Evet, dün geçmiş bir zaman. Dün karnemizi aldık. Aldık kelimesindeki aldı daha önce yapılmış bir eylem olduğu için o yüzden ne diyoruz? Dün karnemizi aldık bizim için geçmiş bir zamandır. Şimdi beraber konser için hazırlanıyoruz. Şimdi kelimesine dikkat edelim. Şimdi beraber konser için hazırlanıyoruz. Hazırlanmak nedir? Fiilimizdir. Hazırlanıyoruz. Şu anda yaptığımız bir iş bu. O yüzden şimdi beraber konser için hazırlanıyoruz cümlesi de şimdiki zamanı kastediyor. Şimdiki zamanda gerçekleşen bir eylemdir. Ve son örneğimizde haftaya turnuvalar başlayacak. Bakın burada da haftaya demiş. Henüz turnuvalar başlamış mı? Hayır, haftaya başlayacak. Kelimemizin fiili nedir? Başlayacak. Başlayacak henüz yapılmış bir eylem mi? Hayır. O yüzden haftaya turnuvalar başlayacak da bizim için gelecekte yapılan bir eylem olduğundan gelecek zamanı kasteden bir eylemdir sevgili çocuklar. Ve böylece e, örneklerle ve tanımlarla eylemler, fiiller konusuna değinmiş olduk sevgili çocuklar. Tabii ki soru ve etkinliklerle bu konuyu iyice pekiştirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili çocuklar.